Selamlar arkadaşlar. Bu videoda daha önce birincisini çektiğimiz Facebook reklam incelemesinin devamını çekiyorum. İlk inceleme videosu biraz uzun sürmüştü. O yüzden ikiye bölmek zorunda kaldım. Bu video tam olarak ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama eğer ilk inceleme videosunda izlemediyseniz bu videodan sonra onu da izleyebilirsiniz. Hadi içeriye geçelim. Bu videoda inceleyeceğimiz içerik four play'de TikTok'tan alınmış gözüküyor ama bu marka Facebook'ta da yayınlamış içeriği. Ve arkadaşlar bu içeriği ben bulmadım. Bana birebir çalıştığım arkadaşım Beyza gönderdi. Biz içeriklerden konuştuğumuz bir görüşme yapmıştık. Sonraki görüşmeye örneklerle onun bana gelip anlatmasını istemiştim. Ve bana öyle içeriklerle geldi ki iki tanesini beraber izledikten sonra devam etmedik izlemeye. Dedim ki sen bu konuyu anlamışsın ve bir sonraki adıma geçtik. Bunu neden şimdi size görmüşken söylüyorum? Çünkü size de bir ilham vermesini istedim. Yani şu an burada izleyeceğiniz bu içeriği birçoğunuz gibi başlangıç seviyesinde olan bir kişi çalışıp buldu. Ve hatta onunla da çok güzel bir marka kurduk. Şimdi Beyza öğrendiklerini o marka üzerinde de uyguluyor. Ben de bu videoda sizlere de açıklamaya çalışacağım ki siz de burada öğrendiklerinizi kendi markalarınızda uygulayabilin. Hadi videoyu izleyelim.
Why is no one talking about how expensive and time consuming it is to get your nails done? And I know what you're thinking.
Daha ilk beş saniyede yaptıklarına bakın.
Why is no one talking about how expensive and time consuming it is to get your nails done?
Neden kimse tırnaklarını yaptırmanın pahalı ve zaman alıcı olduğundan bahsetmiyor? İnanılmaz güçlü bir hook. İlk videoda da konuşmuştuk arkadaşlar. Hook bir kişinin sosyal medyada rastgele kaydırırken onun durmasını sağlayan bölümdür. Ve bizim reklamımızın devamını izleyip sitemize gitmesini ve ürünümüzü satın almasını sağlayabilmemiz için çok önemlidir. Yani aslında tüm satın alma sürecinin ilk başlangıç bölümüdür ve sizin potansiyel müşterilerinizi etkileyebilmeniz için sadece üç beş saniyeniz vardır arkadaşlar. Bu yüzden bu bölüme çok özen göstermelisiniz. Şimdi size neden çok güçlü olduğunu söyleyeyim.
Why is no one talking about
Sanki sizin kulağınız sıradan bir soru cümlesiymiş gibi geliyor ama bakın şimdi.
how expensive and time consuming it is to get your nails done?
Neden kimse tırnakları yaptırmanın pahalı ve zaman alıcı olduğundan bahsetmiyor? Bakın burada bir sorunu tanıtıyor. Yani nail salonları pahalı ve zaman alıcı. İki, hedef kitlenin bildiği o alternatif çözüm yoluyla kıyaslıyor işte o nail salonları. Ve üç, zaten konuya hakim, çözüm yollarını bilen kitleye, yani zaten tırnaklarını yaptırmayı düşünmüş ve bununla ilgili alternatif çözüm yollarını bilen kişilere hitap ediyor. Sadece tek bir cümlede ve dört saniyede uygulanan bu üç prensibi de tek tek saatlerce anlatabilirim ama size kısa ve öz bir şekilde açıklamaya çalışacağım şimdi. Şimdi bu hook'ta sorun tanıtılıyor, alternatif çözüm yoluyla kıyaslanıyor ve hali hazırda konuya hakim bir kitleye hitap ediliyor. Öncelikle bu sorunun tanıtılması durumu. Videoyu sadece konuyla alakalı kişileri ilgilendireceği için Algoritmanın sadece konuyla alakalı kişileri bulup hedeflemesini sağlıyor. Bu sizin reklamlara harcadığınız paranızın her bir kuruşunun tam olarak sizin ürününüzü alma potansiyeli olan kitleye harcamasını sağlar. Bu algoritmayı yönlendirmenin en güzel yollarından biridir. İki, eğer bu videoyu görecek kişi bu konuyla alakalı değilse ya da bu adres edilen durumun bir sorun dahi olduğunu düşünmüyorsa bu içeriği direkt geçecektir. Bu yine algoritmayı eğiten bir hareket olmasıyla beraber bizim de aslında içeriğin tamamını izleyen kişiyi daha kolay satışa yönlendirmemizi sağlayacaktır. Neden? Çünkü bu kişi zaten bahsedilen şeyin ya bir sorun olduğunu düşünüyordur ya da eğer gerçekten onun kullandığı alternatif çözümden daha iyiyse hemen o alternatifi bırakıp bu çözüme yönelebilecek kişidir. Yani zaten meyillidir ve zaten daha iyi bir çözüme meyilli olduğu için o kişiyi ikna etmek daha kolay olacaktır. Bu pazarın farkındalık seviyesiyle ilgilidir arkadaşlar. Bunu da uzunca başka bir videoda açıklarım. Ama şunu söyleyeceğim. Bu son söylediğim benim de uyguladığım bir hack'tir diyebilirim. O da şöyle ki ben gidip bir ürünü tanıtmaya, öğretmeye çalışmak yerine hali hazırda konuya hakim, zaten işin içerisinde ya da alternatif çözüm yollarını kullanan, denemiş kişilere daha iyi çözüm sunmaya çalışırım. Bu benim işimi inanılmaz kolaylaştırır ve kısa vadede maksimum parayı kazanmamı sağlar. Tabii bu söyleme bazı profesör arkadaşlarım katılmazlar. Mesela Amerika'da ajansı olan Nick diye bir arkadaşım var. Hatta onunla da bir podcast çektik. Onu da bir ara yayınlayacağım. Mesela o genellikle şunu uyguluyor. Daha az konuya hakim kitlelere çözüm yollarını öğretmeye çalışıyor. Ben onunla çektiğimiz podcast'te de ona sordum. Dedim ki ya niye bu kadar uğraşıyorsun ki? Benim ulaşmaya çalıştığım kitle zaten konuya hakim. Zaten doğruyu yanlışı ayırt edebilecek seviyedeler. Sırf bu kadar sofistike oldukları için de o konuyla alakalı bir şeye mümkün olan maksimum değerde parayı harcamaya yakınlar. E ben gitsem onlara zaten bildikleri, kullandıkları o alternatiften daha iyi, daha güzel, daha kaliteli, belki daha ucuz çözümü sunsam direkt bana gelecekler. Yani bu yüzden ne uğraşacağım bilinçsiz kitleyle, onlara ürünü öğretmeyle. Ama işte onun da savunduğu kısım mesela onun hitap ettiği kitle benim hitap ettiğim kitleye kıyasla daha büyük olduğu için uzun vadede daha büyük scale etme imkanı sunuyor ona. Ama bence yine bu da çok mantıklı değil. Çünkü ben kısa vadede maksimum parayı kazanıyorum. Kitlemi tanıyorum, neyin çalıştığını anlıyorum, işi oturtuyorum, mağaza, tedarikçi, ekip, içerikler gibi birçok konuyu oturtup oradan genişlemeye geçebiliyorum. Ama işte tabii onun ajansı var. O müşterilerin parasını harcıyor. Ve sonuç ne olursa olsun aylık kesin bir gelir elde ettiği için ilk atışını dahi olabilecek en büyük sonuca yapabiliyor. Ve ben genellikle kendi markalarımda çalıştığım için ve onlara da kendi paramı harcadığım için kademe kademe ilerlemeyi tercih ediyorum açıkçası. Bu söylediğim aslında sizin de içinde olduğunuz bir örnek daha vereceğim.
Benim YouTube videolarım. Şimdi ben rastgele ürünlerle, rastgele içeriklerle şu konuştuklarımızı profesyonelce iş olarak yapmaktan ziyade böyle oyun oynar gibi işte ben de dropshipping yapayım, ayda beş yüz dolar bin dolar kazansam yeter diyen kitleye hitap etmek istemediğim için, onların üstünden eğitim falan satarak para kazanmak istemediğim için bu kanalda onlara hitap eden içeriklerin tamamını onları bilinçlendirmek ve işin aslında düşündükleri gibi, onlara anlatılanlar gibi olmadığını kanıtlamak üzerine hazırlıyorum. Nasıl gerçekten yapılacağını anlattım. Eğitim videolarını attım Discord'daki topluluğumuz için. Onlar oradan öğreniyorlar. Ama ben daha profesyonel olan, zaten işin içerisinde çalışan, bırakmadanla devam edecek kişilere hitap etmek istediğim için, yani daha profesyonel kişilerin bilgilerini, işlerini geliştirmelerine yardımcı olmak istediğim ve eğer bir kişiyle mentor olarak da çalışacaksam ya da ajansım içinde bir işletmenin reklamlarını yöneteceksem de daha sofistike, yani işte şu içeriği üretmemiz gerekiyor dediğimde bana sorun çıkarmayacak, iki gün reklamlarımız kötü gitse hemen paniklemeyecek, beni engellemeyecek kişilerle çalışmak istediğim için videolarımda paylaştığım bilgilerin daha ileri seviye olmasına, benim onlardan da daha fazla bildiğimi kanıtladığıma emin olmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü bu kitle eğer sunduğunuz ürün, hizmet ya da işte içerik ne sunuyorsanız bu gerçekten diğer alternatiflere göre daha iyi ise buna değer verecek ve değerinde olan parayı da ödemeye razı kişilerdir. Şimdi reklam içeriğimize geri dönersek burada o spesifik kitleye hitap etmenin arkasında uygulanan prensip ve nedeni de budur arkadaşlar. Bakın bir videonun beş saniyesini on dakikadır konuşuyoruz. Kaldı ki daha da konuşabilirim. Ama görebiliyor musunuz? Basit bir soru cümlesi gibi gözüken tek bir cümle algoritmayı yönetmesiyle, kitleyi belirlemesiyle, kitleyi yönetmesiyle aslında arkada ne kadar değerli. Bu arada bunları burada uzunca açıklıyorum ama bilin diye yapıyorum. Yani aslında uygulamak o kadar da zor değil ama bilmek gerekiyor. Hadi reklam içeriğine devam edelim.
And I know what you're thinking. Yeah, but what am I supposed to do with these crusty little yellow nubs? I got
Evet, ilk cümlesinde sorunu tanıtmıştı, kitleyi belirlemişti. Şimdi bunu birine söylediğinde gelebilecek potansiyel bir soru cümlesini onlarda belki o soru dahi oluşmadan soruyor ve birazdan cevaplayacak. Şimdi burada önemli şey şu: hedef kitleniz size bir soru sormadan, size karşı çıkmadan onların ne sorabilecekleri, nelere karşı argüman oluşturabileceklerini bilmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl bilebilirsiniz? Çok basit bir şekilde araştırma yaparak. Yani eğer birine bir şey satacaksanız ürününüzü tanımanız gerektiği kadar hedef kitlenizin de kim olduğunu, ne yediğine, ne içtiğine, nasıl konuştuğuna, nasıl kişiler olduğuna kadar bilmeniz gerekiyor. Ve eğer bir önceki inceleme videosunu izlediyseniz orada izlediğimiz videolar Evde, koltukta, içerik üreticisi kadınlar günlük kıyafetleri içindeyken, saçları başları yapılı değilken çekilmişti. Neden? Çünkü o ürünü kullanacak kadın o işi grand tuvalet otururken yapmayacak. Tam olarak evde, koltukta ve günlük kıyafetleri içindeyken yapacak. Bu yüzden o marka hedef kitlesinin o reklam içeriğiyle, o ürünle bağ kurabilmesi için özellikle bu şekilde tasarlamıştı o içeriği. Bu yüzden arkadaşlar hedef kitlenizi tanımak çok önemlidir. Devam edelim.
I recently got this illuminating nail concealer from London Town, and she is it.
Evet. I got you dedi ve ürünü tanıttı. Şimdi buradaki sıralamayı görebiliyor musunuz? İlk olarak sorunu ve kitleyi tanımladı. İkinci olarak potansiyel ve en çok gelebilecek bir soruyu sorup merak uyandırdı. Ve şimdi ürünü tanıttı. Sırada da açıklamaya başlayacak.
The brush makes it so easy to apply because I am not an expert, and it
Burada iki şey var. Bir, ürünün ne kadar kolay uygulanabilir olduğundan bahsediyor ve diyor ki ben bir uzman değilim. Neden bunu söylüyor? Çünkü bu ürünü alacak olan kişi de muhtemelen bir nail artist <laughs> olmayacağı için bu ürünün tam da onlar için olduğunu vurgulamaya çalışıyor. Ee, bununla alakalı Alex Hormozi'nin yüz milyon dolarlık teklif kitabında teklifi geliştirmenin bir yolu olarak istenilen maksimum sonucu minimum eforla ve mümkünse hemen ulaşmanı sağlayın diye bir prensipten bahsediyordu. İşte bu cümlede aslında tam da yapılan şey budur. Peki ikinci şey ne? Şimdi siz bu içeriği izlemiyor olsanız ve size biri bu cümleyi söylese aklınızdan başka ne geçebilir? Ya nereden bileyim gerçekten kolay uygulanabilir olduğunu dersiniz, öyle değil mi? İşte onlar da tam da bu cümle söylenmeye başladığı noktada nasıl uygulanabilir olduğunu göstermeye başlıyorlar.
to apply because I am not an
Böylelikle sen de gözlerinle görebiliyorsun ne kadar kolay olduğunu. İnanılmaz akıllıca.
expert, and it creates this like stunning blurred effect. There's
Ee, ürünün kullandığında edinilecek sonuçlardan bahsediyor.
also ultra fine light reflecting particles in it that create this subtle glow. Like, look at that.
Kadının anlatışına, tipine, bir, tipine, eline bir bakar mısınız? Şimdi o kadar rahat ki ilk konuşurken kameraya dahi bakmıyor. Kamera kendisine çok yakın. Sanki şu an yanınızda oturuyor da tırnaklarına o işlemi yapıyor ve sizinle de aynı anda muhabbet ediyor gibi. İnsanlar kendilerine, karakterlerine, duygularına, düşüncelerine yakın şeyi kabul ederler arkadaşlar. Mesela bu reklamdan dolayı bu ürünü alan kadınlar aynı bu kadın karşılarına bir satıcı gibi çıksa, yani aynı şeyleri bir satıcı kimliğiyle anlatsa belki onu reddedebilirler. Bu yüzden referanslar, tavsiyeler, yorumlar çok önemlidir. Ve bu yüzden bu kadın sanki şu an yanınızda oturan bir arkadaşınız gibi davranıyor. Bir şey daha var bu kadınla ilgili. Bu içerik üreticisi güzel, bakımlı bir kadın.
In it,
İşte saçları yapılı, makyajı tam ve
ultra fine light reflecting particles in it that Create this subtle glow. Like,
Ve uygulamayı gösterdiği elinde diğer kadınların da beğenebileceği güzel bir yüzük var. Şimdi şunu bir düşünün. Sizce bu yüzük olmadan çekilemez miydi bu içerik? Şimdi güzel bir modelin seçilmiş olması, bu kadının bakımlı olması, prop olarak güzel bir yüzüğün kullanılması identity prensibinin uygulanmasıyla alakalıdır. Yani hedef kitlenin olmak istediği kişiyi göstermeyle alakalıdır. Buna başka şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Mesela gidip Rolex saati salaş giyinmiş bir kişi üzerinde mi gösterseniz daha etkili olur, yoksa böyle daha cool, lüks giyinmiş birinin üzerinde mi gösterseniz daha etkili olur? İşte bu identity ile alakalıdır. Ve baktığınızda biz pazarlamacılar, reklamcılar olarak ürünümüz ile hedef kitlemizin olmak istediği kişi ya da ulaşmak istediği sonuçlar arasında bir köprü kurarız. Ve bu yüzden mesela işte böyle e-ticaret, kripto, dropshipping ile ilgili eğitim satmaya çalışanlar lüks yaşantılar gösterirler. İşte üç yüz bin dolar kazandım, beş yüz bin dolar kazandım falan derler. Neden? Çünkü onların hedef kitlesinin asıl amacı böyle profesyonel olmaya çalışan kişiler değil. Onların hedef kitleleri kolay yoldan, mümkünse çalışmadan para kazanmak isteyen kişiler ve eğitim satanlar da o kişilere eğer o eğitimi alırlarsa ulaşabilecekleri hayali göstermeye çalışırlar. Ha, ne yazık ki maalesef bunu birçoğu bilmeden bile yapıyor ama ayrı bir konu. Fakat anlatmak istediğim şey şu arkadaşlar. Bu identity, yani olmak istenilen kişi, edinilmek istenilen sonuç prensibini neredeyse her ürüne uygulayabilirsiniz ve bilinç altında inanılmaz da efektif çalışır. Hadi devam edelim.
look at that. I did that in thirty seconds. Like, I just love it. They're gorgeous, they're milky, they're flawless. The nails are nailing.
Nailing. İlk önce dedi ki görüyor musun sadece otuz saniyede yaptım dedi ve sonuçları bahsetmeye başladı. Ve arada da işte böyle I just love it, nail is nailing gibi sözlerle de kullanıcının pozitif yorumlarını da eklemeye başladı. Şimdi burada bir cümle girişi var.
The nails are nailing. The best part is I can do it by myself in my home, and it is insanely cheaper than getting a gel manicure every single month.
The best part is, yani en iyi kısmı diye başlayıp alternatif çözüm yoluna karşı olan avantajlarını sıralamaya başlıyor. Kendi başıma yapabilirim, evde yapabilirim ve manikür salonlarından çok daha ucuz. Arkadaşlar sadece şu yedi saniyeyi bile aslında bir reklam yapabilirsiniz. Us versus them gibi bir metot kullanırsınız. Tek bir görüntü reklamı, bir tarafta bir ürünün avantajları, diğer tarafta alternatif ürünün dezavantajlarını koyarsınız. Ve sadece şu yedi saniyede söylenilenlerle bir tane tek görüntü reklamı ile bile bir sürü satış alabilirsiniz. Neden? Çünkü uygulanan prensip çok güçlüdür. Hadi sonunu izleyelim.
A gel manicure every single month. Ditch the salon And just head to London Town U S A dot com.
Ditch the salons and go to. Bu bölüm C T A diye geçer reklamlarda. Açılımı Call to Action'dır. Türkçesi aksiyon almaya çağırma gibi diyebiliriz. Bu C T A cümlesi önemlidir ve özellikle emir kipleriyle yapılmalıdır. Yani alır mısınız gibi naif bir yolla değil de şimdi al, hemen sipariş ver, işte hemen diğer salonları terk et ve şu siteye git gibi, şu ürünü al gibi emredilerek belirtilmelidir. Çünkü bunun da insan psikolojisinde yeri vardır. Emir cümlesi kişiyi gerçekten o aksiyonu almaya yönlendirir. Ben bir tek bunu genellikle Spark Ads'lerde kullanmak istemeyebilirim açıkçası. Ama tabii ben de Spark Ads'leri kullanmaya, uygulamaya başlayana kadar günlük en az bir iki bin dolar düzenli satış aldığım seviyeye gelmeyi beklediğim için mutlaka bir call to action cümlesinin olmasına dikkat ederim. Evet, bu içerik hakkında da bayağı uzun konuştuk ama umuyorum şu kırk sekiz saniyelik reklamı neden bu kadar konuşmaya değer bulduğumu ve neden bu kadar başarılı olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Çünkü görüyorsunuz aslında çok basit bir reklam olmasına rağmen neredeyse her saniyesinde uygulanan prensipler inanılmaz etkilidir. Belki bu içeriği çekmek birkaç dakikasını almıştır bu içerik üreticisinin ama şu kırk sekiz saniyelik içeriği çıkarmak için arkada ne kadar çok şeyi bilip nasıl tasarlamak gerekiyor görebiliyor musunuz? Yani keramet aslında U G C içeriğinde falan da değil. Arkada yazılan senaryoda, hazırlanan kurguda, burada uygulanan prensiplerde ve bunların hepsinin doğru bir şekilde bir araya getirilmesinde. Ben bu konuyla alakalı ajansların falan da nasıl çalıştığını görüyorum. Benim kendi kız kardeşim de İstanbul'da hep büyük ajanslarda çalıştı. Bir görmeniz lazım. Bir içerik üretim süreçleri var. Böyle ekipler, setler, deli gibi harcanan paralar. Hepsi de tam böyle bir ajans stereotiplarında badem sütü kahve olmadan yaşayamıyorlar falan. Ama sonuçları sorsan hiçbirinin umurunda değil. Sadece böyle havalı havalı içeriği çıkarmaya çalışıyorlar. Şimdi muhtemelen kendi kardeşim de bu videoyu izleyince bana kızacak ama burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Gerçekten bir içeriği üretirken amacınız çok net belirlenmelidir. Ve o içerik de ona göre özenle dizayn edilmelidir. Çünkü sizin reklam dediğiniz şey ücret ödediğiniz içeriklerdir. Ve siz attention için, yani ilgiyi üstünüze almak için rekabete girersiniz. Bir tane çok basit bir baskılı tişört dahi satsanız Zara ile, H and M'le, o bütün büyük markalarla rekabete girersiniz ve algoritmalar sizin reklamlarınızı benzer hedef kitleler üzerine gösterir ve siz buna karşı para ödersiniz. Şimdi bu marka bu içeriği yayınladığı anda tüm güzellik salonları, büyük markalar, M A C, Avon, işte her ne varsa, ne kadar alternatif varsa onlarla rekabete girmiş oluyorlar. Bu yüzden içeriğinizin ulaştığı o kitlenin neden sizin ürününüzü alması gerektiğiyle ilgili onları ikna edebilmelisiniz. Ve bunun için o kadar kısa süreniz var ki bu yüzden bu içerik konusunun özellikle üstüne düşmelisiniz. Yani bu videoyu izleyenler arasında dropshipping yapmaya çalışanlar varsa, işte öyle gidelim, rastgele içerikleri alalım, kırpalım, biçelim, parayı vuralım diye düşünüyorsanız düşünmeye devam edin. Paranızı kaybedince ne demek istediğimi anlamış olacaksınız. Ya da sırrın U G C içeriğinde olduğunu düşünüyorsanız da sanmayın.
Ben geçen biriyle konuştum. Türkiye'de dropshipping ile ilgili eğitim satan çakma İman Gacı'dan eğitim almışlar. Satış yapmışlar ama kar yok. Eğitim koçları da demiş ki C P C çok yüksek, kesin U G C içeriği oluşturmamız lazım. Adamdan bir de beş altı bin lira para alıp içerik ürettirmişler. İçeriği üretecek kişi brief istemiş. Adamın ne yapacağından haberi dahi yok. Bu eğitim koçlarının da yok. C P C yüksek, kesin o halde U G C lazım deyip adamın daha fazla parasını almışlar. Ama bunlar olacak iş değil arkadaşlar. Boş umutlara kanmayın. Ya da marka sahipleri, eğer bu videoyu izleyenlerin arasında varsa. Markaların da öyle kırmızı çizgileri oluyor ki illa böyle böyle olacak diye maddeler koyuyorlar. E ben de diyorum ki hani kitleler, prensipler, insan psikolojisi bunlar ne olacak? Hiçbiri umurlarında değil. Sonra saçma sapan içeriklerle reklamlara başlıyoruz. İşler ters gidiyor ve sonuç olarak bileti bize kesiyorlar. Ben mesela sırf bu yüzden ajansımda beni bir growth partner olarak, yani tüm işini büyütebilecek bir partner olarak kabul etmeyecek, benim serbestçe çalışmama izin vermeyecek kimseyi ajansıma müşteri olarak dahi kabul etmiyorum. Ha ediyorum, nasıl ediyorum? Fiyatımı direkt iki katına çıkarıyorum. Toplantıyı da Zoom'da yapıp kayıt ediyorum ve diyorum ki kayıt altında. Bak biz bu şekilde çalıştığımızda bu yaptığımız iş olmayacak. Bunun sorumluluğunu ben kabul etmiyorum. Sen ediyor musun? Ediyorsa, iki katı fiyatı da ödüyorsa onlarla çalışıyorum. Çünkü ben uyardığım için top onlarda kalmış oluyor. İşin bu tarafları bir yana arkadaşlar, kapatalım konuyu. Eğer sizin Facebook'ta, TikTok'ta, YouTube'da, Snapchat'te, televizyonda, billboardlarda, nerede olursa olsun belli bir amaca istinaden ücret ödediğiniz içerikleriniz, yani reklamlarınız var ise istediğiniz sonuçlara ulaşmanızın ilk ve en önemli adımı içeriklerdir. İşin kalanı bu noktadan sonra ilerler. Evet, burada bitirelim. Bu kanalı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Bugün üç içerik çıkarmayı planlamıştım ama beşinci videomu çekiyorum. Hem YouTube'da hem Instagram'da bundan sonra daha sık içerik gelecek. Bir de gördüğünüz gibi ben bir konuşmaya başladım mı susamıyorum da. Anlatılacak daha çok konu var. Benimle ilgili tüm bulabileceğiniz önemli linkler açıklamada. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.